Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün e, Venüs teraziye geçtiği için sohbet etmek istiyorum. E, Venüs terazide bize neler getirir? Hangi mucizeleri yaşatır? E, hangi ritüelleri yapmamız gerekiyor? Ne gibi fırsatlar verir? O konularda konuşmak istiyorum. E, evet, Venüs e, kendi evinde terazi burcuna geçti ve üç derecesinde. E, Diğer yıldızlardan da bahsedeceğim ama en çok konuşmak istediğim Venüs. Venüs'ün bize sunduğu fırsatları değerlendirmek için e, bugün bu videoyu onun, onun için çekiyorum. Onun için çok bu konuda e, konuşmak istiyorum. Çünkü videomu başka şeylerle doldurmak istemiyorum. E, Venüs'ün üç derece, yani terazinin üç derecesi, hatta dört derecesinde Zeniah yıldızı var. E, Zeniah yıldızı e, sanatla ilgili bir yıldızdır. E, zaten terazinin pek çok yıldızı iş dünyasıyla ilgili. Bir iki tane yıldızı var, o da sanat dünyasıyla ilgili. Hani hep terazi burcunu sanatla e, özdeşleştirilir. E, terazi burcundan doğan e, sanatçılar veya terazi burcuyla kesişen, yıldızı kesişen e, veya e, diğer gezegenleri olan sanatçıların e, olduğu zaten biliniyor. E, ama Terazi burcunun ayrıca hak, hukuk, adalet arayan yıldızları da var. Ee, örneğin Segunus yıldızı var iş dünyasıyla ilgili. Ee, on yedi derecesinde, on dokuz derecesinde Müfrit yıldızı var. O da iş dünyası refahtır. <clears throat> yirmi iki derecesinde Foremen vardır. O da iş dünyası, liderlik, refahlıktır. Ama Foremen'in şöyle bir özelliği var. Önce insana takla attırır, sonra e, fırsatlar verir. Böyle bir e, e, yapısı var e, Foremen yıldızının. E, evet, Terazi burcunun yirmi üç derecesinde Spika yıldızı var. O da e, her insana, hani iş dünyasındaki bir iş adamıysa bile, bir patronsa bile ona şöhret verir. Şan, şöhret, liderlik verir. E, tabii ki sanatçıysa ona sanat yolunda destekler verir. Çünkü Spika e, çok önemli, çok e, güçlü bir yıldız, e, sabit bir yıldız.
E, yirmi dört derecesinde Arcturus var. O da iş dünyasıyla ilgili. O da şöyle, Spica e, sanatçıysa, patronsa, e, Arcturus onun müdürü, genel müdürü, onun gibi değerlendirebiliriz. Arkadaşlar size en önemli e, söylemek istediğim, evet Terazi burcu hava grubunu temsil eder. Hava grubunun öncüsüdür ama ikili ilişkilerde çok önemli yer kaplar. E, hukukçuların pek çoğu Terazi burcundan çıkar. E, farkındaysanız, eğer dikkatinizi çekiyorsa adaletle ilgili pek çok yeni anlaşmalar, e, yeni reformlar hep Ekim ayında çıkar. E, evet şimdi Ekim ayı değil, Ağustos'un on dokuzu bugün. E, ama teraziye geçtiği için, Venüs terazide seyrettiği için e, daha erken getirdi bazı şeyleri bize. E, Venüs hepimizin bildiği gibi iyicil bir gezegen olarak bilinir. E, evet iyicil yönleri de var e, ama e, sert açılarda e, zorlandığı kötülü, kötücül yönleri de var. Ama benim bugün bahsetmek istediğim e, hepimizin bu iyicil yönünden ve terazinin bize sunduğu e, fırsatlardan faydalanmak için e, bazı ritüeller önereceğim size. Benim diğer videolarımda var. Örneğin para mıknatısı var, onu yapabilirsiniz. E, iş bulmak için, işe girmek için süt duası var, onu yapabilirsiniz. Bir dinleyin, bir izleyin, faydasını göreceksiniz. Ee, buğdayla ilgili biliyorsunuz Ağustos dönemi, e, Ağustos dönemi hani Temmuz'un sonu, Ağustos, Eylül'ün ortalarına kadar biliyorsunuz hasat zamanı. Bütün tabiatın, e, buğdayların, arpanın, buğdayın hepsinin hasat olduğu bir dönem. Çünkü çok bereketli bir dönem Ağustos ayı. Her ayın güzelliği var, her ayın önemi var. Ama e, Ağustos biraz bize daha e, fırsatlar veriyor, daha mucizeler yaşatıyor. Bunu değerlendirin istiyorum. Bugünlerde ne okuyabiliriz? Şu saat bile, şu çektiğim videoyu çektiğim saat bile <laughs> terazi yükseleni. Arkadaşlar en büyük size vereceğim ritüel e, Hazreti Yusuf'un suresini okuyoruz önce. Evet, abdest alıyoruz, temiz giysiler giyiyoruz. Çünkü yeni giysiler diyorum. Ne gibi yeni giysiler? Yani e, ter kokmamış, daha önce üzerinizde olmamış bir giysi ya da bir iç çamaşırı. Ee, örneğin almışsınızdır, giymemişsinizdir, dolabınızda duruyordur. Onu da giyebilirsiniz. Yani hem mekan temizliği hem vücut temizliği, E, hem de ruhi temizlik için e, bu e, biliyorsunuz Dolunay'a da yaklaşıyoruz. Bugün ayın evet on dokuz Ağustos, yirmi iki Ağustos'ta da Kova Burcu Dolunayı var. Bu iki dolunayın arasında yapılan dualar zaten çok önemli yer kaplar. Ağustos ayına ben defalarca vurgu yaptım. Tekrar vurgu yapıyorum. Ee, Ağustos ayı sabit, e, yani ateş grubunun sabit bir burcu, aslan bir e, aslan burcu. Aslanın zaten konuşmasından anlarsınız. Ses tonu farklıdır onun. E, ateş gibi, alev gibi parlar. Yani sabit bir burçta yapılan ritüel e, o yılın mührünü basar. Yani söylediğimiz her söz mühür gibidir. Ee, onun için size önereceğim ilk başta e, mucizelerle ilgili dualar. Mucize, yani mucize kapınızı açın. Biliyorsunuz ay büyüme fazında, büyüme fazında. Bu ne demek? Büyüme kapılarını açın, mucize kapılarını açın, iş kapılarını açın. Ee, yani mühürleyin. Ee, para kapılarını açın, parayı kendinize mühürleyin. Ee, ondan sonra e, Hazreti Yusuf'un duası dedim. Hazreti Yusuf'un suresi ve İnsan suresi. Bu iki sure, Hazreti Yusuf'un suresi ile İnsan suresi, e, açıklamalarını okuyun. Türkçe açıklamalarını okuyun. Bilemiyorsanız bile Türkçe okuyun lütfen. E, size e, mucizeler yaşatacaktır. Çünkü Hazreti Yusuf'u neden burada e, önemle vurguladım? Hazreti Yusuf'un e, gezegeni Venüs. Ve Hazreti Yusuf biliyorsunuz önce e, birkaç sınavlardan geçti biliyorsunuz. Kardeşleri arasında e, anlaşılamadı. Onu kuyuya attılar, sonra kuyudan mucize bir şekilde çıktı ve Mısır'a Maliye Bakanı oldu. Onun için Hazreti Yusuf e, mali müşavirlerin, muhasebecilerin piridir e, ve e, hak, hukuk, adaletin de piridir aynı zamanda. Çünkü hak, adalet yerini buldu. Nasıl buldu? Tabii ki Hazreti Yusuf'un duaları, e, nidaları, Allah'a yalvarışları, yakarışları, e, güzel Allah'ım da onun dualarını kabul etti ve onu affetti. Onu bazı sınavlardan geçirdi biliyorsunuz. Hapis hayatı vardır. E, cezaevlerine peygamber yurdu derler. Hakikaten burada cezaevinde olan kardeşlerimize de Allah e, onları e, selamete kavuştursun diyorum. Selamete kavuştursun diyorum. E, hepimizin bir sınavı var. Hepimizin bir dersi var. Ama o sınavlardan başarıyla geçmek e, hepimizin hakkı. Arkadaşlar ben size şimdi Hazreti Yusuf'un duasını okuyacağım. Gözlüğümü bulamadım. Çok özür dilerim. Nereye koydum? Ay, çok komik. Gözlüğümü nereye koydum? Gözlüğümü buraya mı koymuşum? Aa. Heyecanlandım herhalde. Gözlüğümü bulamıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ama yine de okuyacağım. Hani daha net okumak istemiştim. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ben. Ey gayip olmayan şahit, ey uzak olmayan yakın, ey mağlup olmayan galip, şu içinde bulunduğum durumdan kurtulup çıkmamı nasip eyle. Beni pisliklerden temizle Allah'ım. Nurunla nurlandır. Nurunla nurlandır ne kadar önemli. E, feraha çıkmama yardım et. Allah'ım bu sıkıntılı günlerden aydınla, aydınlığa çıkmama yardım et. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, ey bütün sıkıntıları gideren, ey bütün dualara icabet eden, ey bütün kırıkları saran, ey bütün zorlukları kolaylaştıran, ey bütün gariplerin sahibi, ey her garibin sahibi, ey kendisinden başka ilah bulunmayan, seni her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Senden bir çıkış ve kurtuluş yolu niyaz ediyorum. Sevgini kalbime öyle yerleştir ki hiçbir tasam kalmasın. Senden başkasını anmayayım. Beni korumanı ve bana acımanı niyaz ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Yani Hazreti Yusuf'un bu güzel duasını da okumanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki mucizelere, mucize kapılarını açmak için arkadaşlar e, mutlaka bu dönemde güzel ritüeller yapabiliriz. E, aşk için ikili ikili olan her şeyi hayatımıza çekebiliriz. Çünkü iletişim gezegeni olan Terazi burcunda Venüs e, ve de hatta üç derecelerinde. Bu arada başka sert açılar olabilir. Onlara takılmayalım. Ne çekebiliriz arkadaşlar? Ee, aşk için Ya Vedud dört yüz adet.
Para için Ya Gani bin yüz adet. Bugün Perşembe, dikkatinizi çekerim. Perşembenin sabahın ilk güneş doğuşundan akşam ezanına kadar her saati çok önemlidir. Perşembenin. Yarın da Cuma. Cuma günde çekebiliriz. Ya Muğni bin yüz adet çekebiliriz arkadaşlar. Bir de bir sıkıntımız var, kurtuluş istiyorsak ya da iş bul, e, buluyoruz, işe giremiyorsak, yani iş bulamamak da bir sıkıntı. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Gerçekten çok önemli insanın rızkının kesilmesi. Allah hiçbirimizin rızkını kesmesin arkadaşlar. E, benim bereketle ilgili buğday ritüelim var. Evet, Ağustos ayı tam harmanın kalktığı bir dönem. Yeni taze buğdaylardan yapabilirsiniz. Ee, bu arada yağ vekil çekebiliriz. altmış altı adette bin adet bile çekebiliriz. Çünkü sayısında e, sıkıntısı olmayan bir e, esmamız. Yağ kebiri çekebiliriz. Bunu bin adet çekmemiz çok önemli. Ee, benim ayrıca süt duam var dedim iş bulmak için. Onu okuyun, bir dinleyin lütfen. Lütfen bir dinleyin. Çünkü eğer e, ben bazı şeylerin e, çok kolay e, mucizeler yaşadıysam bu süt duasını bir m, tanıdığımız bana tavsiye etmişti yıllar önce. Üniversiteyi hatta yeni bitirmiştim. E, ve kolaylıkla hani Allah yardımcım oldu ve işe girdim. Çünkü sütün şöyle bir özelliği var. Orada da vurguluyorum. Sütün içinde pek çok vitamin var. Doğanın, tabiatın e, refine olmuş, e, entegre olmuş bütün vitaminleri içinde. Ve sütü ısıtıp da içince, ona da dua okuduğumuzda biliyorsunuz sıvı şeyler beş dakikada bütün vücudumuza entegre olur. O yüzden yani bütün vücudumuzdaki o karamsarlığı bana göre yok ediyor süt. E, çünkü zaten kalsiyum içeriyor. Kemiklerimizi bile e, dile getiriyor süt. Böyle bir yapısı var. Süt duasını okuyun. O size yardımcı olur inşallah. Çünkü Allah'ın isimleriyle biz e, e, dualarımızı edeceğiz. E, para mıknatısım var. Evet, para metaldir. Ayrıca Başak Burcu'nda e, Mars seyrine devam ediyor. Çünkü demir e, Mars'ın e, simgesidir arkadaşlar.
Metalidir, metalidir. O yüzden e, mıknatıslı paralar cüzdanlarınıza koyun diyorum. Rızık için ritüeller yapın diyorum. Aşk için ritüeller yapın. Bildiğiniz ritüeller de olabilir ama benim Venüs gecesi e, yapılan e, ritüellerim var. Yani yarın cuma gündüz yapabilirsiniz. Gündüzü yöneten Venüs. E, bir de pazartesi salıya bağlayan gece Venüs yönetiminde bir gece. O gece de çok önemli, mucize bir gece. Ee, öyle bir e, videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, Venüs'ün bu o, hayatımızdaki hani güzellikleri, rahatlığı, e, ferahı, parayı, ayrıca Venüs, evet küçük paralar diyorlar ama bana büyük paralar kazandırdı. Çünkü neden? Venüs'ün e, e, yıldızları, Terazi burcunun özellikle yıldızlarının çoğunluğu iş dünyasıyla alakalı, hakla, hukukla alakalı. E, biliyorsunuz hani e, adli mercilerin hep yeni reformlar, yeni e, gelişmeler hep Ekim ayında açıklanıyor. E, okullar evet e, Eylül ayında açıklanıyor ama tam e, randımanı aldığı dönem Ekim ayıdır. Buna da dikkat edin diyorum. Çünkü çok önemli. İkili ilişkilerin çok önemli olduğu bir dönem. Ayrıca e, Ağustos ayının da çok büyük güzellikleri vardır. Ağustos ayı e, üzümlerin olgunlaştığı, özellikle siyah üzümlerin olgunlaştığı. Yani üzüm de yiyin, üzüm kanımızı hareketlendirir, bizi kış, kışa hazırlar. Kan hareketliliği ne demektir? Kanımızı temizler. E, kanımız eksikse vücudumuzda al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız onları tedavi eder. Bu ayrıca e, üzümün şöyle de bir özelliği var. Kan akışkan oldu muydu? Beynimize kan iyi gittiği zaman düşüncelerimiz, fikrimiz, e, e, akli dengemiz çok yerinde olur. Yani e, kendi ehemmiyetimiz, ehliyetimiz yerinde olur. E, bu aylarda e, çok üzüm yiyin diyorum. Çünkü özellikle siyah üzüm hayatınıza katın diyorum. E, kalbimizi, yani kalbimize kanın pompalanması için e, çok e, elverişli bir e, meyvedir.
E, biliyorsunuz kışın da zaten üzüm e, e, pekmezi yeriz ki hani kışın kışa hazırlığımızda da odur. Kışın da bizi tedavi eder. Ama bu sonbahara girerken e, üzümden faydalanın. E, üzümün çok mucizeleri vardır zaten. E, onlara tek tek değinmiyorum çünkü başka bir video çekeceğim. O yüzden bunların üzerinden hızlı geçiyorum. E, üzümü bol bol yemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle şimdi kokulu üzümler çıktı. Ben de aldım dün. Ee, e, ve vücudumuzda değişik mucizeler e, yaratması için üzümden faydalanın. Hatta bazı insanlar şöyle derdi benim çocukluğumda, bir atasözü vardı. Üzüm vakti köpek mi ölür? Yani kötü insanlar üzüm vakti ölmez diye böyle bir şaka söylenti vardı. Demek ki üzüm bize, vücudumuza çok faydalı, yaşantımızda önemli bir yeri var üzümün. Ee, onu da vurgulamak istedim arkadaşlar. Evet, bugün, yarın, e, cumartesi günü de şifa bulmak için ritüeller yapabilirsiniz. Özellikle e, blokajları kaldırmak için, yani önümüzdeki engelleri kaldırmak için hayatınıza mühür basacak bir ay Ağustos ayı. Ağustos'un biri ile otuz biri hiç önemli değil. Hangi günü olursa olsun zaten pazar günü de e, Kova burcu e, dolunayı. Bu ne demektir? E, Uranüs Boğa'da sabit bur- burçta, toprak grubunda, e, Güneş Aslan'da, ateşin sabitinde, e, Satürn ve e, Jüpiter e, düz bir pozisyonda artık e, havanın sabit e, sabitinde ama havanın tam zirve yaptığında, biliyorsunuz geçmiş günlerde bize bazı e, meteorolojik e, sıkıntılar oldu, yangınlar oldu. Çok geçmiş olsun diyorum ülkemize, tüm dünyaya. Seller oldu, afetler oldu. E, bütün halkımıza geçmiş olsun diliyorum. Ee, Allah şifalar versin. Tez vakitte onların yaraları sarılsın. En büyük duam o. Ee, e, ölenlere de rahmet diliyorum. Çünkü Allah'ın afetine kimse e, engel olamıyor maalesef. Hakikaten hayatımıza mühür basacak bir gün. O kadar sözleriniz önemli olsun ki, örneğin bu dönem Ekim ayına kadar açık renkler giyin arkadaşlar. Açık renkler, çünkü koyu renkler biraz blokaj yapar insanlarda. E, mümkün olduğunca açık renkler giyin diye tavsiye ediyorum.
E, bir de e, bu dönemde ağzımızdan çıkan her söz çok değerli. Çünkü Regulus yıldızında olacak. E, Regulus yıldızıyla karşılık yapacak Kova burcundaki dolunay. E, Regulus yıldızı da şöyledir. E, herkesin yani Hazreti İsrafil'in olduğu, konuşlandığı bir bölgedir orası. Aslında şifa bir, şifalı bir bölgedir. Ama e, İsrafil yıldızı, e, Hazreti İsrafil meleği e, hakkı, hukuku çok arayan, e, bu dönemde beddua etmemeliyiz. Bu önümüzdeki altı ay beddua etmemeliyiz. İyilik, güzellik dilemeliyiz. Çünkü ağzımızdan her çıkan söz tekrar bizi gökyüzünden dönecek bir söz. Çok önemli bir söz. Ee, o yüzden sizi uyarmak için bu videoyu çektim. Ee, mümkün olduğunca güzellikler, güzel sözler, mühürlü sözler. Ee, örneğin ne diyebiliriz? Ben size söyleyeyim. Allah'ım işimde başarı, e, paramda artış, bereketimde bolluk, e, negatiften uzak olun lütfen, negatiften uzak olun. E, düşmanlarımızdan üstün, beni düşmanlarımdan üstün kıl, e, işimde başarılı kıl, paramda artış ver, e, bollukta, berekette artış ver, e, ailemi ve beni koru, işimi koru, e, rızkımı koru. Bunları söyleyebiliriz. E, aslında daha güzel ritüeller <laughs> söylemek istiyordum ama çok acil çektim bu videomu. Çok çok özür dilerim hepinizden. Ama benim diğer videolarım var. Orada hepsini tek tek anlatıyorum. Lütfen onları da dinleyin. Ee, sözleriniz kısa ve öz olsun. Kısa ve öz. Ne demek? İşimde başarılı kıl. Yani işimde başarı ver. Ee, paramda artış ver. Bereketimde bolluk ver. Negatiften beni uzak tut. Düşmanlarımdan üstün kıl. Bunlar çok önemli sözler arkadaşlar. Yani mucize bir şekilde bütün mucize kapılarına bana aç. Örneğin para istiyorsanız Allah'ım şu kadar parayı kendime mühürlüyorum. Bunu deyin arkadaşlar. Vallahi çekinmeyin. Ben bir trilyonu kendime mühürlüyorum. Sizin huzurunuzda, sizin sözünüzde. Çünkü evet, ev almak istiyorum. İşimi geliştirmek istiyorum. Herkesin hayali, ideali bu. Benim de idealim. Çünkü benim yıldızlarım birisi e, Terazi burcunun on yedi derecesi Seginus. İş dünyası demek. Ben iş dünyasından kopamıyorum.
Ee, birisi bir yıldızım var ki on dokuz derecesi Terazi burcunda müfrit yıldızı, iş dünyası ferah. Yani demek ki ben çalışırsam para kazanacağım anlamındadır. Bu e, sabit yıldızlarınıza da bakın, sadece gezegenlerinizi incelemeyin. Doğum haritanıza baktığınızda hangi yıldızla yolunuz kesişiyor? Onlara da lütfen bakın. E, bir de e, arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bizim evet doğduğumuz ay, doğduğumuz gün, doğduğumuz saatler önemli. Ama bir de anne rahmine düştüğümüz gün de önemli. Bu da çok önemli. O ay da çok önemli. Ee, onlarla ilgili de konuşacağım. Onun için hani sadece doğduğumuz ayı değil, e, anne rahmine düştüğümüz ay da önemli. Ha bu arada erken doğum olabiliyor. Hani altı aylık doğanlar var, yedi aylık doğanlar var. Hatta hatta yaşamıyor ama sekiz aylık bile doğanlar var. Belki yanlış hesaplamadan dolayı öyle düşünülüyor. Belki de gerçekten öyle. Benim annem de yedi aylık örneğin. Haziran doğumlu hatta. E, arpa yolmaya gitmişler anneannemgil. E, arpa yolarken e, bebek gelmiş. Hatta toprağa gömmüşler ki hani üzerine bir sinekler falan konmasın diye toprağa gömmüşler. Üzerine örtmüşler ve arpa yolmaya devam etmişler. Eski kadınlar bu kadar güçlü arkadaşlar. Ee, arpanın <laughs> arpayı da bu arada size söyleyeyim. Arpayı kavurga yapıp yiyebilirsiniz. Yurt dışı arpanın kavurgasını yapıyor arkadaşlar. Belçika'da fabrikası bile kuruldu. Yani mısır cipsi gibi arpanın e, dövüp kabuğunu çıkardıktan sonra bizim Afyon bölgesinde bunu yaparlar. Hatta üzeri, içine de kara üzüm katıp yerler. Arpa çok değerli bir bitkidir. Çok önemli bir bitkidir hayatımızda. E, bunu da söylemiş olayım. Yani insanı güçlendirir, e, fiziki güçlü e, güçlülük sağlar, iskeletimizde güçlülük sağlar. Yani arpanın ekmeğini yapabilirsiniz. Ben eğer bir gün fırın açarsam arpa ekmeği yapacağım, zaten üreteceğim. Savaş zamanı arpa ekmeği üretmişler. Demek ki güç vermiş askerlerimize. Bunu babaannem çok anlatırdı. Dedem de çok anlatırdı. Benim dedem Çanakkale gazisidir. Arpa ekmeğini çok vurgular. Ee, yani hayatımızda, yaşantımızda arpanın da bu şeylerini alalım diyorum.